Müşteri sipariş eder, ödemeyi Mağazanolsun tahsil eder. Sizin mağazan üzerinden kargo bilgisi tedarikçi firmaya ulaştırılır. Tedarikçi firma anlaşmalı kargolarımızla kargoyu gönderimini gerçekleştirir. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında ürün sahibi tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekranınızda görünür olur arkadaşlar. İşte bu karmaşık süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor aslında. Siz burada sadece satışla ilgileniyorsunuz. Yani normal şartlarda e-ticaret yapmaya kalktığınızda şirket kuracaksınız. Bununla ilgili muhasebe tutacaksınız. İşte paketlemesiydi, kargosuydu, iadesiydi, müşteri hizmetleriydi. Tüm bu süreci, iş yükünü yönetmeniz, takip etmeniz ve sorumluluğunu almanız gerekiyor. Ama Mağazanolsun'dan bir mağaza sahibiyseniz yine kendi markanızla e-ticaret yapıyorsunuz. Ama bu iş yüklerinin hiçbirisinin üzerinizde yok. Direkt burada siparişinizi verdiğiniz andan itibaren iadeydi, paketlemeydi, kargolamaydı. Bu süreçlerin hiçbirisiyle siz ilgilenmiyorsunuz. Sizin adınıza tamamen bunları platform yönetiyor. Diğer taraftan baktığımızda ya zarar eder miyim? Burada kesinlikle zarar etmezsiniz. Yapamayacağınız tek şey zarar etmemek diyoruz. Peki bunu nasıl mümkün kılıyoruz? Çünkü burada ürüne siz para bağlamıyorsunuz arkadaşlar. Mağazanızı açtığınız andan itibaren içeride 2700 tane tedarikçi var. On binlerce ürün var. Bu on binlerce ürünün hiçbirine 1 lira bile bağlamadan satış yapıp bunların üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Yani tedarikçiler ürünleri sizin için hazır